Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım her şey yolundadır. Herkes iyidir. Hayat mücadelesiyle birlikte. Malum yeni yıl geliyor. Bu yeni yılla ilgili haliyle zamlar da peş peşe gelmeye devam edecek. Yine otomobil sahipleri olarak bizleri ilgilendiren bu hususta size araç muayenesi ücretleriyle ilgili değişiklik söz konusu olacak her zamanki gibi. Onunla ilgili size elimden geldiğince kısaca bilgisini paylaşmak istiyorum ve yorumlamak istiyorum. Malum yani her sene şartmış gibi yani ya da bir kanuni zorunlulukmuş gibi biz vatandaşlara hani bu zam illa hani niye zam yani, tamam maliyet mi arttı? Elbette artıyor da yani ama her sene de yapılması gerekmediğini düşünüyorum ama bilmiyorum, bu benim fikrim tabii. Zamdan zaten hiçbir vatandaş memnun olmaz haliyle ama ne bileyim 3 yılda bir olur, 5 yılda bir olur. Bu periyodik işlemler için söylüyorum. Öyle bir düzenleme yapsalar daha güzel olurmuş ama yine şöyle bu Tüvtürk araç muayene ücretlerine dediğim gibi zam gelecek. Daha gelmedi, gelecek. Bu vergi ve harç oranlarına da zam gelecek. Bu pasaportundan tut da yurt dışı çıkış harcına kadar hepsi için geçerli olacak. Yeni değerleme oranına göre yine resmi gazetede de yayınlandı zaten. Bu da şöyle, yani bu kararla birlikte arkadaşlar pek çok kalemde fiyat değişikliği olacak 2026 yılına girdiğimizde. İşte az önce saydığım gibi vergilere, harçlara, trafik cezalarına, araç muayene ücretleri gibi birçok kaleme maalesef 1 Ocak itibariyle zamlı girmiş olacağız. Şimdi bu Tüvtürk araç muayene istasyonlarında zam tutarları da şu şekilde. Onu da ben size hemen izah edeceğim arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz ülkemizde trafiğe kayıtlı milyonlarca araç var. Bu kayıtlı araçlar, araç demeyeyim genel olarak konuşayım. Hani taşıtlar için söyleyeyim. Yasal düzenlemeye göre yani belirli periyodik aralıklarla az önce söylediğim gibi zam oluyor. Bunda da yine 27 Kasım 2025 tarihli resmi gazetede de yayınlandı arkadaşlar. Bu gazetede yayınlanan zam oranı da şu şekilde %25.49. Yani %25.49. O da ne demek oluyor? Atıyorum 2025'te otomobiller için uygulanan muayene ücreti ne kadardı TÜVTÜRK'te? Hani yanlış bilmiyorsam siz de yorumlarda bunu belirtin. 2600 lira civarında bir rakamdı.
Bu da %25.49 zamlı oran yansıttığı takdirde bu 2620 TL'den arkadaşlar 3288 liraya tekabül edecek otomobiller için, işte arazi taşıtları, otomobiller için olan yeni muayene ücreti hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine tabi sadece otomobille bitmiyor. Taşıt demiştik. Bunun yanında işte traktörü var, motosikleti var, motor bisikleti var. Bunların da yeni tarif ücretiyle birlikte 1675 TL'ye geldiğini görüyoruz tabloda. Ve bunun yanı sıra tabi otobüsü var, kamyonu var, işte çekicisi var, ağır vasıta araçlarıyla da ilgili yeni zam oranı da arkadaşlar 2026 itibariyle 4445 TL'ye tekabül etmiş oluyor. Yani özetle şöyle, 2026 tarihi itibariyle muayeneye girecek araçlar 3288 TL otomobil, işte SUV, pick-up gibi araçların ücreti, otobüs, kamyon çekicilerde 4445 TL, traktör, işte motosiklet, motor bisiklet gibi olan ufak araçlarda 1670 TL gibi bir muayene ücreti bizi karşılayacak arkadaşlar. Bu videoda size bilgilendirme amaçlı paylaştım. Umarım işinize yarar. <laughs> Yani çok yarayacağını, hani <laughs> fiili anlamda yarayacağını düşünmüyorum ama bilgilendirme amacıyla işinize yarayacaktır tabi. Yeni yılımız şimdiden kutlu olsun. İnşallah daha az zam oranıyla, daha az enflasyon oranıyla karşılaşıp alım gücümüzü arttırıp daha güzel yarınlar bizi karşılasın temennisiyle. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın ve bu konuyla ilgili yorumlarınızı da lütfen belirtin video altına. Onları da hepsini tek tek okuyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.